Saraybosna'da Sırp kuşatması sırasında sivillere karşı işlenen keskin nişancı vahşeti gündemden düşmüyor. Olayı açığa çıkartan İtalyan gazeteci ve yazar Ezio Gavazzeni sadece İtalya'daki aşırı sağcı zenginlerin değil, diğer batılı ülkelerden de bu savaş suçuna katılanların olduğunu açıkladı. Saraybosna'da çocukları keskin nişancılar tarafından öldürülen annelerse suçluların cezalandırılmasını istiyor.
Sırp ordusu tarafından kuşatılan Saraybosna'da sivillere yönelik keskin nişancı ve vahşeti tüm dünyanın kanını dondurdu. Savaş suçu kapsamına giren korkunç saldırılarda 100'den fazla aşırı sağcı İtalyan, Saraybosna'daki kadın, çocuk ve sivilleri keskin nişancı silahlarıyla öldürmüştü. İtalyan medyasında savaş turizmi ve sivil insan avı olarak nitelenen olay, İtalyan gazeteci ve yazar Ezio Gavezzeni'nin yaptığı suç duyurusuyla ortaya çıkmıştı. Milano Savcılığı tarafından başlatılan soruşturma kapsamında da İtalya'dan hafta sonları Saraybosna'ya giderek eğlence maksadıyla Bosnalı sivillere ateş açan kişilerin işlediği suçlar mercek altına alınmaya başlandı. İtalyan gazeteci ve yazar Ezio Gavezzeni, Milano'da yaptığı açıklamada korkunç olayla ilgili 17 sayfalık bir suç duyurusunda bulunduğunu belirtti. İtalyan yazar yaptığı açıklamada Saraybosnalı sivillere yapılan saldırılara diğer Batı ülkelerinden de katılanlar olduğunu söyledi.
92 e 96 tutti occidentali, perciò italiani, tedeschi, francesi, inglesi, eccetera, da tutti i paesi occidentali nessuno escluso, pagavano cifre enormi per andare a sparare ai civili.
Gavezzeni yaptığı açıklamada bu zengin aşırı sağcılar Saraybosna'da herkesi vuruyorlar, elbette onları oraya götüren ve onlara eşlik edenler var, tüm bu savaş suçluları ortaya çıkarılmalı dedi. Keskin nişancı skandalının ortaya çıkması Saraybosna'da da derin bir üzüntüyle karşılandı. Saraybosna kuşatması sırasında yaklaşık 2000 çocuk özellikle keskin nişancılar tarafından hedef alınmış ve hayatını kaybetmişti. Kuşatma esnasında 6 yaşında oğlunu kaybeden Fatima Popovac da katillerin adalet önüne çıkarılmasını istiyor. Küçük bir çocuğun eğlence için hedef alınmasını anlayamadığını ifade eden Popovac, gerçeğin ortaya çıkmasını ve bu suçu işleyenlerin cezalandırılmasını istedi.